Merhaba, bu detaylı sohbetimize hoş geldiniz. Bugün bize sağladığınız kaynakları e, masaya yatırıyoruz. Konumuz doğru sözlü olmak. Yani nedir bu? Neden bu kadar e, kritik? Hayatımıza etkileri neler? Bunlara bakacağız.
Evet.
Elimizdeki metinler konuyu hem bireysel ahlakın bir parçası olarak ele alıyor, hem de toplumsal düzenin e, temeli açısından inceliyor.
Hı hı.
Bu kaynaklar ağırlıklı olarak konuyu İslami bir çerçeveden ele aldığı için bugünkü sohbetimizde yani doğal olarak bu perspektife odaklanacak.
Evet, odak noktamız bu olacak.
Amacımız da bu metinlerden süzülenlerle dürüstlüğün hayatımızdaki yerini, o derin etkilerini kavramak aslında.
Aynen öyle.
Gelin hemen böyle dikkat çekici bir anlatıyla başlayalım mı? Kaynaklardan birinde geçen bir hikaye var.
Evet, o Endonezya hikayesi değil mi?
Evet evet. Endonezyalıların İslam'la tanışmasına vesile olan şey, Müslüman bir kumaş tüccarının sergilediği dürüstlük olmuş. Anlatılana göre bu tüccar çırağının bir kumaşı değerinin e, iki katına sattığını fark ediyor.
Hı hı.
Sonra hemen müşteriyi buluyor, fazla aldığı parayı iade ediyor ve bir de helallik diliyor.
Çok ilginç bir durum tabii.
Bu durum kralın kulağına kadar gidiyor. Kral da tüccara soruyor, neden böyle davrandın diye.
Merak ediyor tabii.
Tüccar da bunun inandığı dinin bir emri olduğunu söyleyince, kral bundan o kadar etkileniyor ki e, İslam'ı seçiyor.
İnanılmaz bir etki gücü gerçekten. Bu hikaye yani dürüstlüğün ne kadar muazzam bir tesir yaratabileceğini gözler önüne seriyor. Sadece kişisel bir erdem olmanın ötesinde bu. Toplumsal dönüşümlere bile kapı aralayabilen bir güçten bahsediyoruz aslında.
Kesinlikle.
İşte bize sağladığınız kaynaklar da tam bu noktayı farklı açılardan vurguluyor. Ahlak. Yani insanın iyi veya kötü olarak nitelenmesine yol açan o manevi vasıfları, huyları ve bunların sonucu olan davranışları. Hem bireyin iç huzurunun hem de toplumun genel sağlığının yani refahının temelini oluşturuyor.
Peki bu kaynaklar doğruluk kavramını tam olarak nasıl tanımlıyor? Şimdi gelin bunu biraz daha açalım.
Doğruluk e, en temel anlamıyla sözde, davranışta, hatta niyette dürüst olmayı ifade ediyor. Yani iyilikten ve gerçekten yana tavır almak.
Sadece yalan söylememek değil yani.
Değil, değil, çok daha fazlası. Güvenilirlik, adalet, samimiyet gibi erdemleri de içine alan geniş bir kavram bu. Kaynaklarda altı çizilen bir nokta var. Bir insanın güvenilir olup olmadığını anlamanın en belirgin yollarından biri sözlerinin ne kadar doğru olduğudur. Hani lafına bakılır.
Doğru.
Bir de bu ahlaki davranışların kişinin sadece kendisine değil, Ailesine, çevresine, tüm topluma fayda sağladığı belirtiliyor. Yani insan ilişkilerini sağlıklı bir zemine oturtuyor.
Metinlerde geçen o dostluklar güven üzerine kurulur ifadesi gerçekten çok güçlü, çok temel bir şey söylüyor.
Evet, çok temel.
Verdiği sözün arkasında duran, kendisine emanet edileni koruyan, insanları aldatmaktan kaçınan kişiler, bunlar hem toplum içinde saygı görüyor, hem de daha sağlam, daha kalıcı dostluklar inşa edebiliyor.
Hı hı.
Bu aslında hepimizin günlük hayatta bir şekilde tecrübe ettiği bir gerçeklik değil mi? Yani güvendiğimiz insanlarla kurduğumuz bağlar her zaman daha derin oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Tam tersi durumdaysa, yani doğruluktan sapıldığında, kaynaklar ciddi sorunlara işaret ediyor. Kişi en başta çevresinde yalancı olarak damgalanıyor.
Bu damga da kolay kolay çıkmaz herhalde.
Zor tabii. Bu konuda ilginç bir örnek veriliyor kaynaklarda. Hazreti Peygamber'in çocuğuna gel sana bir şey vereceğim diyen bir anneye ne vereceğini sorduğu aktarılıyor.
Evet.
Anne kuru hurma cevabını verince peygamberin şöyle dediği belirtiliyor. Eğer ona bir şey vermeseydin bu senin için bir yalan olarak yazılacaktı.
Vay canına, çok küçük bir şey gibi duruyor ama
Aynen. Bu olay ilk bakışta önemsiz gibi görünen sözlerin bile ne kadar hassas olduğunu, niyet iyi olsa bile sonucun önemli olduğunu gösteriyor. Hatta şaka yollu bile olsa yalana pek tolerans gösterilmediğini vurguluyor.
yalanın etkileri sadece bireysel düzeyde kalmıyor tabii. Kaynaklar diyor ki, yalan insanlar arasında düşmanlık tohumları ekiyor.
Maalesef.
Sosyal barışı, huzuru dinamitliyor adeta. Bir yalanı örtbas etmek için genellikle başka yalanlara başvuruluyor.
Evet, bir sarmala dönüşüyor.
Ve bu sarmal ilişkileri zamanla tamamen yıpratıp yok edebiliyor. Belki de işin en kritik noktası burası. Doğru sözlü insan güven inşa ederken, yalan söyleyen kişi o güveni, yani ilişkilerin ve toplumun temel harcını dinamitlemiş oluyor.
Temelden sarsıyor.
Kaynaklar, yalanın evrensel olarak kötü bir davranış kabul edildiğini ve güven ortamının tesisi için doğruluğun olmazsa olmaz bir şart olduğunu ısrarla vurguluyor.
Ele aldığımız metinler, doğruluğun özellikle İslami öğretideki merkezi konumuna e, geniş bir yer ayırıyor. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda çok sayıda ayet bulunuyor.
Evet, örnekler var mıydı?
Var var. Mesela Ahzab suresinin yetmiş ve yetmiş birinci ayetleri oldukça dikkat çekici. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin. Ki Allah sizin işlerinizi düzeltsin ve günahlarınızı bağışlasın.
Eh, İlginç bir bağlantı.
Evet, burada kurulan bağlantı çok ilginç. Doğru sözlü olmak, doğrudan kişinin işlerinin yoluna girmesi ve hatta günahlarının bağışlanması gibi somut, olumlu sonuçlarla ilişkilendiriliyor.
Yani doğruluk sadece ahlaki bir ideal değil, aynı zamanda pratik faydaları ve manevi getirileri olan bir davranış olarak sunuluyor.
Sadece doğruyu söylemek de değil anladığım kadarıyla, adaleti her koşulda ayakta tutma gerekliliği de vurgulanıyor. Nisa suresindeki yüz otuz beşinci ayet buna iyi bir örnek sanırım.
Aynen öyle.
İnsanlara şahitlik ederken kendi aleyhlerine, anne babalarının veya en yakınlarının aleyhine bile olsa adaletten şaşmamaları öğütleniyor. Bu gerçekten yani inanılmaz derecede yüksek bir ahlaki standart ortaya koyuyor.
Çok yüksek bir çıta.
Kaynaklar adaletin tesisi için en güçlü duygusal bağların, en yakın ilişkilerin bile nasıl ikinci planda kalması gerektiğini söylüyor. Bu pratikte ne anlama geliyor acaba? Yani mesela aile içinde bir haksızlığa tanık olduğunuz diyelim.
Hı hı.
Sevgi ve sadakat duygunuzla adalet terazisi arasında nasıl bir denge kurmanız bekleniyor? Kaynaklar bu konuda çok net bir tavır sergiliyor anladığım kadarıyla.
Çok net, adalet her zaman ağır basmalı diyorlar.
Hazreti Peygamber'in hayatı da bu konuda en somut ve en güzel örnek olarak sunuluyor metinlerde.
Evet, üsve-i hasene, yani en güzel örnek.
Henüz peygamberlik görevi verilmeden önce bile içinde yaşadığı toplumda el-emin yani son derece güvenilir olarak tanınması.
Güvenilir Muhammed.
Bu dürüstlüğün onun karakterinin temel taşı olduğunu gösteriyor. Kaynaklar onun şaka yaparken bile asla yalandan veya gerçekten uzak bir söz söylemediğini özellikle vurguluyor.
Bu da önemli bir detay. Yani doğruluk sadece ciddi meselelerde değil, günlük hayatın en sıradan anlarında bile geçerli olması gereken, hayatın tamamını kuşatan bir ilke.
Peygambere atfedilen şu söz de üzerinde durulması gereken bir derinliğe sahip gibi, seni şüphelendireni bırak, şüphelendirmeyene bak. Çünkü doğruluk kalbin tereddütsüz biçimde huzura ermesidir, yalan ise şüpheden ibarettir.
Çok güçlü bir ifade.
Bu ifade doğruluğun psikolojik boyutuna işaret ediyor sanki. Yani kaynaklara göre dürüstlük sadece dış dünyaya karşı bir sorumluluk değil, aynı zamanda kişinin kendi iç huzuru, zihinsel netliği için yaptığı bir yatırım gibi.
Tam olarak öyle. Yalansa sürekli bir içsel çatışma, bir şüphe ve huzursuzluk hali yaratıyor.
Evet.
Sonuçlar açısından çok net bir tablo çizen bir başka önemli hadis, yani peygamberin sözü ise şöyle: Doğruluktan ayrılmayın çünkü doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Yalan söz söylemekten kaçının çünkü yalan kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür.
Çok net bir sebep-sonuç ilişkisi kurulmuş.
Çok net. Bu ifade doğruluğun sadece bu dünyadaki sonuçlarıyla değil, aynı zamanda uhrevi, yani ölümden sonraki hayatla ilgili sonuçlarıyla da doğrudan bağlantılı olduğunu vurguluyor. Doğruluk ile iyilik arasında, yalan ile kötülük arasında neredeyse ayrılmaz bir bağ kuruluyor. Sözlerimizle adeta bir yol çizdiğimiz ima ediliyor burada.
Bir de Saf suresindeki iki ve üçüncü ayetlerde yer alan uyarı vardı, o da dikkatimi çekti. Ey iman edenler! Yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında büyük gazap gerektiren bir iştir.
Evet, bu da çok kritik.
Bu da meselenin başka bir boyutunu gündeme getiriyor, tutarlılık. Demek ki kaynaklara göre dürüstlük sadece ağzımızdan çıkan sözlerin doğru olmasıyla sınırlı değil.
Kesinlikle değil.
Sözlerimizle eylemlerimizin birbiriyle örtüşmesi, yani bir tutarlılık içinde olması da gerekiyor. Yapmayacağı şeyi söylemek veya söylediğinin tersini yapmak, yani ikiyüzlülük, kaynaklarda şiddetle kınanan bir durum.
Şiddetle, evet. Son olarak dostluk ve insan ilişkileri bağlamında şu hadiste oldukça manidar. Bir konuda seni tasdik ettiği, sana inandığı halde kardeşine yalan söylemen ne kadar büyük bir ihanettir.
İhanet, ağır bir kelime.
Ağır, evet. Bu söz, özellikle güvene dayalı yakın ilişkilerde yalanın ne kadar yıkıcı bir etkiye sahip olduğunu gösteriyor. Kaynakların bakış açısına göre bir dosta söylenen yalan sadece basit bir bilgi çarpıtması değil, o ilişkinin temelini oluşturan güvene yönelik yapılmış ağır bir ihanet olarak değerlendiriliyor.
Anladım. Kaynaklarda doğruluğun sadece bireysel bir erdem olmadığını, toplumsal sonuçları olduğunu gösteren daha geniş ölçekli örneklere de yer veriliyor sanırım.
Evet, evet.
Bu bağlamda Hazreti Şuayb kıssası, yani onun ve kavminin hikayesi öne çıkıyor. Bu anlatı bireysel ahlakın ötesine geçip toplumsal çöküş dinamiklerine odaklanıyor gibi.
Aynen öyle. Metinlerde anlatıldığına göre Hazreti Şuayb ticaretle öne çıkan Medyen halkına peygamber olarak gönderiliyor. Bu toplumda sadece Allah'a ortak koşma gibi inançsal sorunlar yok. Aynı zamanda çok ciddi ahlaki problemler de yaygınlaşmış durumda.
Ne gibi mesela?
Özellikle ticarette hile yapmak, ölçü ve tartıda adaletsizlik etmek. Kaynaklar şey diyor, insanlar mal alırken tam ölçüyorlarmış ama satarken eksik tartarak karşı tarafı aldatıyorlarmış.
Hmm, sistematik bir aldatmaca yani.
Evet, ekonomik sahtekarlıklar çok yaygın. Hatta işler yol kesip insanların mallarına zorla el koymaya kadar varmış. Yani genel bir hak ihlali ve güvensizlik ortamı hakim.
Anlıyorum. Yani karşımızda özellikle ekonomik alanda yoğunlaşan, sistemik hale gelmiş bir sahtekarlık ve genel bir ahlaki çöküş tablosu var. Peki, Hazreti Şuayb bu durum karşısında nasıl bir mesaj veriyor? Ne yapmalarını istiyor onlardan?
Hazreti Şuayb'ın çağrısı iki yönlü aslında. Öncelikle onları tek olan Allah'a inanmaya davet ediyor. Ama bununla eş zamanlı olarak onları ticarette dürüst olmaya, ölçü ve tartıyı adaletle yapmaya, insanların haklarına tecavüz etmekten vazgeçmeye çağırıyor.
Hem inanç hem ahlak.
Aynen. Yani hem inançsal bir arınma hem de çok net bir ahlaki ve sosyal düzeltme çağrısı yapıyor.
Ancak metinlerde anlatıldığına göre kavmi bu çağrıya pek kulak asmıyor.
Direniyorlar yani.
Direniyorlar, hatta daha da ileri giderek Hazreti Şuayb'ı ve ona inanan o azınlığı alay konusu yapıyorlar. Onları yaşadıkları yerden sürmekle, hatta öldürmekle tehdit ediyorlar. Buna rağmen Hazreti Şuayb'ın tebliğinden ve mücadelesinden vazgeçmediği belirtiliyor.
Peki bu gerilimin, yani Hazreti Şuayb'ın dürüstlük ve adalet çağrısıyla kavminin yolsuzlukta ve inkarda ısrar etmesinin sonucu ne oluyor kaynaklara göre?
Sonuç maalesef acı oluyor. Medyan halkı Hazreti Şuayb'ın getirdiği mesajları reddettikleri, ahlaksızlıklarında ve adaletsizliklerinde ısrar ettikleri için kaynaklarda belirtildiğine göre ilahi bir azapla karşılaşıyor ve topluca helak oluyorlar.
Topluca bir yok oluş.
Evet, bu kıssa metinlerde yaygınlaşan sahtekarlığın, özellikle ekonomik alandaki adaletsizliğin sadece bireysel günahlar toplamı olmadığını gösteriyor. Aynı zamanda bütün bir toplumun sosyal ve ahlaki dokusunu çürüterek onu topyekün bir çöküşe sürükleyebileceğini gösteren çarpıcı bir uyarı olarak sunuluyor.
Yani ekonomik dürüstlük bile ilahi bir mesele haline geliyor.
Kesinlikle. Belki de bu kıssanın en dikkat çekici yönü bu. Ekonomik dürüstlük gibi konuların sadece dünyevi işler değil, aynı zamanda toplumsal beka ve hatta ilahi yargıyla doğrudan ilişkilendirilmesi.
Tüm bu anlatılanları, ayetleri, hadisleri, hikayeleri bir araya getirdiğimizde bu kaynaklardan birey ve toplum için nasıl bir resim ortaya çıkıyor? Yani doğru sözlü olmanın özü nedir? Anladığım kadarıyla bireye öncelikle bir vicdani rahatlık, bir iç huzur sağlıyor. O hadiste belirtildiği gibi şüpheden uzak, net bir zihin hali veriyor.
Çok doğru.
Aynı zamanda kişinin çevresine güven telkin etmesini, sağlam ve sağlıklı ilişkiler kurmasını sağlıyor.
Kesinlikle öyle. Bireysel düzeyde gözlemlenen bu faydalar kaynaklara göre doğrudan topluma da yansıyor. Dürüstlüğü temel bir değer olarak benimseyen insanlardan oluşan bir toplumun daha güvenli, daha istikrarlı, daha güçlü ve işlevsel olduğu belirtiliyor.
Çünkü güven var.
Evet, çünkü böyle bir toplumda insanlar birbirine inanabiliyor, işler daha adil yürüyor, aldatma ve bundan kaynaklanan çatışmalar azalıyor. Doğruluğun yitirilmesi ise tam tersi bir etki yaratıyor. Yaygın bir güvensizlik ortamı doğuruyor, insanları sürekli bir şüphe ve tedirginlik içinde bırakıyor, sosyal bağları zayıflatıyor ve toplumsal işleyişi aksatıyor.
Yani bir nevi toplumsal bir hastalık gibi.
Etmek, insanları aldatmamak hem sağlam bir bireysel karakterin hem de sağlıklı bir toplumsal yapının vazgeçilmez yapı taşları olarak sunuluyor.
Bu incelemede gördük ki, Elimizdeki kaynaklara göre doğruluk, yani sözde, davranışta ve niyette dürüst olmak, hem kişisel iç huzurumuz için hem de sağlıklı ve yaşanabilir bir toplum inşa etmek için vazgeçilmez bir değer olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Bu sadece yalan söylememek değil, aynı zamanda adil, samimi, tutarlı ve güvenilir olmayı da içeren kapsamlı bir ahlaki duruşu ifade ediyor anladığım kadarıyla.
Tam olarak bu. E, metinler bunun sadece soyut bir ahlaki ilke olmadığını, aynı zamanda son derece pratik ve somut sonuçları olan bir yaşam biçimi olduğunu vurguluyor. Doğruluk güven inşa ediyor, ilişkileri derinleştiriyor, toplumsal uyumu ve işleyişi kolaylaştırıyor. Yalan, aldatma ve tutarsızlıksa bunların tam tersi bir etki yaratıyor.
Olumsuz sonuçlar zinciri.
Evet, bireysel huzursuzluktan başlayıp toplumsal çürümeye kadar uzanabilen olumsuz sonuçlara yol açabiliyor. Kaynaklar bu ilkeye bağlılığın hem bu dünyadaki refah hem de ahiretteki kurtuluş için kritik öneme sahip olduğunu belirtiyor.
Sohbetimizi bitirirken size üzerine düşüneceğiniz bir soru bırakalım o zaman. İncelediğimiz kaynaklar dürüstlük konusunda oldukça net ve e, yüksek bir standart ortaya koyuyor.
Hı hı, oldukça net.
Şakayla bile olsa yalandan kaçınılması gerektiğini, en zor durumlarda bile adaletten ve doğruluktan ayrılmamayı öğütlüyor. Peki bu katı dürüstlük idealiyle günlük hayatın karmaşıklığı ve bazen karşımıza çıkan o gri alanlar arasında nasıl bir ilişki kurabiliriz?
Zor bir soru.
Evet, beyaz yalanlar olarak adlandırılan, belki birini incitmemek veya zor bir durumu idare etmek amacıyla söylenen tamamen doğru olmayan ifadeleri bu kaynakların sunduğu perspektiften nasıl değerlendirirsiniz? Yani pratik hayatın gereklilikleriyle bu ideal arasında nasıl bir denge kurulabilir ya da kurulmalı mıdır? Bu sanırım hepimizin zaman zaman karşılaştığı bir ikilem.
Üzerine düşünmeye değer bir ikilem gerçekten.
Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için teşekkürler.